Allah aslında insanlara inanma ve inanmama özgürlüğünü veriyor. Oruç ibadetini teklif ediyor ama aynı zamanda aslında kişinin kendi özgür iradesiyle bu ibadeti yapmayı ya da yapmamayı tercih etmesini istiyor. Yani bir baskı oluşturmuyor kişiler üzerinde. Dolayısıyla oruç tutan insanların da hangi sebepten olursa olsun tutmak istemiyor da olabilir ya da herhangi bir sağlık sorunu da olabilir. Oruç tutmayan insanlara karşı da hoşgörülü ve anlayışlı olmaları gerekiyor. Yani bazen çok olumsuz manzaralarla karşılaşabiliyoruz. Yani oruç tutmadığı için dayak yiyen insanlar bile olabiliyor maalesef toplum içerisinde. Yani bu aslında o orucu tutan kişinin oruç ibadetini doğru bir şekilde anlamadığının bir göstergesi oluyor. Yani insanları yargılama durumunda değiliz. Buna hakkımız da yok. O herkes kendi yaptığı ibadetin değerini Allah katında karşılığını bulacaktır. Yapmıyorsa da onun hesabını kendisi verecektir bizzat. Dolayısıyla yani toplumsal boyutu açısından değerlendirdiğimizde de yani bunun da önemli bir şey olduğunu vurgulamakta fayda var herhalde.
Tabii tabii. Kur'an'da zaten de geçiyor. Belli güçlükle dayanmakla ilgili, yani orucun tutulamayacağı belli sebepler de olabilir. Diyelim hiçbir sebebi olmadan da tutmayabilir, sadaka da vermeyebilir, şey de verebilir. Hepimiz hesabı Allah'a vereceğiz. Yani Kur'an'daki çok temel yine ilkelerden bir tanesi dinde zorlama yoktur. Bu böyle bazen halk arasında konuşulan bir retorik değil, dinde zorlama yoktur. Bakara suresinde ayet dinde zorlama yoktur. Gâşiye suresinde de peygamberimize sen onlar üzerine bir zorba değilsin diyor. Evet. Yani peygamberimizin döneminde o kadar bir hoşgörü var ki dikkat edin, Kur'an'da da görüyoruz. Kur'an'la, ayetlerle alay ettikleri zaman bile Allah peygamberimize diyor ki sen onların bulunduğu yerden çık git. O ortamda durma ta ki başka söze dalıncaya. Yani dinle alay edilenlere karşı bile Kur'an hiçbir yerde yerden bir taş alın, onların kafasını yarın, şöyle yapın böyle yapın demiyor. Oradan ayrılın diyor. Mesela ezanla alay edenler var. Kur'an o ezanla alay edenlerin işte gidin dilini kesinmesin demiyor. Onlar akletmeyen cahillerdir diyor. Yani Kur'an böyle dinle alay edenlerin bile, onlara bile böyle olduğu mekanı terk etmek şekilde, aldırmamak şeklinde bir şey söylüyor. Ve birçok ayette dinde zorlama yoktur diyor. Bu Kur'an'ın ayetleri ortadayken, yani dinle alay edene bile Müslümanın fiziki bir şiddet uygulamaması gerekiyorken biz kimiz ki dini ibadetleri yapıp yapmayanı yargı? Belki onun bir mazereti var. Belki mazereti yoktur ama Allah ileride tövbe edecektir, Allah günahını affedecektir.
Keyfi olarak da tutmak istemiyordur yani.
Belki de tövbe etmeyecektir. Zaten bize ne? Herkesin hesabı Allah'la kendi arasındadır. Bir de Kur'an'ın yapılan, dikkat edin, Kur'an'ın bir hükmünü çiğnemek. Yani dinde zorlama yoktur diyor Allah. Diyor ki yani haşa Allah onu öyle dedi ama ben zorlayacağım. Demek ki bir şey. Kimin haddine düşmüş oruç tutmayana zorla oruç tutturmaya kalkmak? Yani bu Kur'an ayetine ters, bizim için en temel karşı çıkma ilkesi budur. Fakat diğer taraftan bakarsak zararlı bir şeydir.
Siz zorla oruç tutturursanız, zorla namaz kıldırırsanız, iki yüzlü insanlar oluşturursunuz.
Riyakar olur insanlar yani.
O zaman sırf Allah rızası için oruç tutan değil de karşı taraftaki insanlar işte beni ayıplar, kınar, döver, vurur, aşağılar, bilmem ne yapar diye oruç tutan insan.
Hocam aslında Kur'an-ı Kerim dikkat ederseniz buna vurgu yapıyor. Yani.